Merhabalar. Sarımsak ve zencefili ben normal sarımsak ezeceğinde eziyorum gayet güzel. Daha sonra kavanozun içerisine zeytinyağı ile beraber doldurup sarımsağı hangi yemeklerde kullanıyor isem zencefili de aynı yemeklerde kullanıyorum. Zerdeçal bulmak fazla kolay olmuyor. Burada sadece bir yerde var. Her zaman bulunmuyor. Bulduğumda zencefil, zerdeçal, sarımsak hepsini alıp aynı şekilde kullanıyorum. Sağlık için çok çok faydalı. Ağrıları giderir, şişkinliği azaltır. Solunum yolları için de çok iyidir. Mide bulantısını da giderir. Bağışıklık sistemini güçlendirir, iştahı düzene de koyar. Müzik koymak istedim aslında. Konuşmayacaktım ben bu videoda. Koyduğum birkaç tane müzik sonrasında telif hakkı geldiği için kaldırdım müziği. En azından konuşup anlatmak istedim. Bazı kolaylıklar yapıyoruz hepimiz mutfakta. Ben mesela zencefil ve zerdeçalı da sürekli kullanabilmiş olmak için bu yöntemi buldum kendimce ve çok da güzel bir yöntem. Bu sayede hepimiz zerdeçal, zencefil, tabii zerdeçalı dediğim gibi her zaman bulamıyorum. Hepimiz de yemiş oluyoruz ve ben burada sarımsaklı zerdeçalı nerelerde kullanıyorum? Aslında onu göstermek için birkaç şey yaptım. Aslında daha fazla şeyler yapmıştım fakat silmişim. Hafıza o kadar çok video ile doluyor ki sonrasında yer kalmadığı için bazen acilen siliyorum. Birçoğunu da silmişim. Neyse artık burada siz anlattığım gibi sarımsağı nerelerde kullanıyor iseniz zencefil ve zerdeçalı da bütün aynı yemeklerde kullanabilirsiniz. İnanın sizin için ilk başlarda zor olabilir. Bir alıştıktan sonra sürekli yapıyorsunuz. Bana da ilk başta biraz eriniyordum falan. Sonrasında dedim Necla neyine erineceksin, ama hazır elimin altında oluyor. Anında lazım olduğunda tekrardan ezmeme gerek kalmadan ezilmiş dolapta yağın içerisinde durduğu için alıp bütün yemeklerimin içerisinde kullanıyorum. Yumurta salatasının içerisinde de çok güzel oluyor mesela. Koyacağınız çorbaların içerisinde.
Çocuklarınız için de aileniz için de çok sağlıklı olacak. Denemenizi tavsiye ederim. Tabii buraya kadar beni seyrettiyseniz abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Abone olursanız çok memnun olurum. Sayfamı arkadaşlarınıza tavsiye edip paylaşırsanız sayenizde sayfam daha da büyür. Zili de siyaha çevirirseniz bildirimlerimden anında haberdar olursunuz. Ben yemeklerde baharat kullanmayı da çok seviyorum. Hatta bunun içerisine ara sıra da kekik koyduğum oluyor. Fakat bazı yemeklerde kullanmadığım için sonrasında koymadım. İstediğiniz yemeklerde istediğiniz baharatınızı kullanabilirsiniz. Sarmanın içine de evet gayet güzel oluyor. Sarımsak, zencefil ve zerdeçal. Yumurta kırabilirsiniz. Fırında mesela bu patates yemeği yapmışım. Evet, havuç kavurmasında harika bir lezzet ve çok besleyici. Sarımsaklı zerdeçallı yoğurt birçok yerde kullanıyorum artık. Önce sadece sarımsaklı yoğurt kullanırdım. Bundan sonra sürekli zencefil mutlaka bulunuyor. Zerdeçal de bulabildiğim kadarıyla onu da kullanmaya çalışıyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Evet, doğanın mucizeleri, ısırgan tohumlanması ayrı bir güzel faydası var. Özellikle ilkbaharda çektiğim bir ay öncesinden videolarım var. Videom fakat atmadım. Tohumlaşmasını da bekledim. Burada ısırganlar eli yakıyor. Yakmıyor mu? Yakıyor. <laughs> Fakat alıştım ben. Önemsemiyorum yakmasını. Ve burada körpecik bakar mıyız? Yine yapışkan otları. O kadar güzel ki şöyle yağmurdan dolayı da muhteşem. Güzel büyüdüler. Yemyeşil ve çok uzun. Şu boya bakar mısınız? Harikulade. Şöyle nasıl gösterebilirim? Muhteşem bir şey.
Şimdi bunları şöyle ısırganımla beraber koyuyorum ve ayrı bir güzellik, doğanın bize bahşettiği ayrı bir mucize sebze daha. Çok gevrek. O kadar gevrek bir şey ki tuttuğunuzda hemen çıkıyor ve çıtır çıtır da kırılıyor. Şimdi şöyle göstereyim. Buradan kışa biraz kurutmak için toplayacağım. Bayağı toplayacağım. Artık bunun mevsimi geçiyor. Burası gölgelik olduğu için bu zamana kadar kaldı. Diğer taraftakiler, açıktakilerin hepsi güneş olduğu için son zamanlarda bir haftadır bayağı güneşli hava, sıcak. Yapışkan otumuz yine her yere dolanarak çıkıyor. Diğerleri kurudular. Burası biraz ağaçların arasında kaldığı için yeşil duruyor. Şimdi videoyu lütfen çok güzel takip edelim. Bunlarla ilgili harika bilgiler vereceğim arkadaşlar. Çok araştırıyorum haklarında, çok güzel bilgiler bulup onları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şöyle otları yararak içinden geçebilmek o kadar güzel ki. Evet, şu böbekleri alayım. İnşallah yılan falan yokturdur. O gün bir arkadaş yılan yok mu oralarda dedi Almanya'da. Hiç duymadım ama sıcaklarda hiç de bilinmez herhalde. Şunların güzelliğine. Muhteşem bir şey ya. Otun içinde zor ilerliyorsunuz o derece.